Evet, heyecanlıyım. Hafif bir ses açtım. Çünkü star hediyelerinden ne çıkacağını bileyim diye. Tamam, bunlar zaten çöp. Bunları geç. Evet, tamam hadi. Aa, çöp çıktı destansıdan ya. Dalga mı geçiyor? Neyse, yapacak bir şey yok. Bundan yüksel yüksel yüksel. Bakalım. Ah be. Bundan da çöp çıkmıyor da yani Ender verdi. Bu sefer ümidim var ya kostümden. Biraz ümitliyim. Geçen alamamıştım. Evet, çöp çıktı gene. Çöp çıktığını hızlı hızlı geçeyim, sıkıntı yok. Gene çöp. Süper Ender verme artık, hani bir yüksel biraz. Gizemliden bile sprey verebiliyor bu arada. Çöp değil, tamam. Aha, gizemliye çık. Tamam neyse, destans da olur. Yani bayramın üzgün şeyi. Gene çöp değil, güzel. Son efsane yükselme, tamam gel. Gizemden çöp verecek. Son anda geldi o şıngırtı var ya, mutlu olmuştum. Bana ne 500 altından ya. Ve şimdi bu aptal şey yüzünden oranı düştü. Full ender çıkacak. Yani. Ha, var bir şey var hadi. Ya artık istemiyorum bunları. Yüksel ya. Mesela kostüm çıkabilecek yerde 500 altın verdi, daha yükselmez zaten. İşte ben bu olayı sevmiyorum ya. Hadi git hadi. Neyse daha yeni hesaplar var. Geçen yeni hesapların birine Otis, diğerine Leon attı ama yani. Bana yan hesaplardan. Yapacak da bir şey yok şimdi. Gene gizemli. Bir dakika bir dakika, gene çöp çıkmıyor. Ya gizemliden de destansı pin atmazsın. Hadi attın da bastıra da atmazsın ya. Ha, neyse gene çöp değil. Bayağı pin çıkardım da yani pinlerden bana ne? Bir gizemliden 500 altın, diğer gizemliden pin peki hocam. Evet bitti. Yapacak da bir şey yok şimdi. Bayağı pin çıktı da yani çok da umurumda değildi açıkçası. Bu altın geldi biraz. Knockout gelmiş 700 yıl sonra. Yani yapacak bir şey yok. Yeni hesaplara geçeceğim şimdi. Bir bakıyorum dükkana falan değişik bir şey var mı diye. Yok, 15 altın var. Neyse. Hadi sırayla gidelim. Harika köpek 2'ye geçiyorum. Yani geçen bu hesabı Otis attı da çok da umurumda değil açıkçası. Ne atıyorsa atsın bu hesaba. Çöp çıktı. Tamam geç. Yani Gizem'den Buster'ın destansını attı ya. O çok üzücü bir şeydi ya. Bir de bir tane de 500 altın attı. Ya 500 altın da ben de zaten 23 bin var yani. Allah Allah. Ne atıyorsan at dediğim için küstün mü bana? Bu ne? <laughs> Gene Ender. Peki hocam.
Gene mi? Allah Allah. Çöp. Tamam. Ya çöp bak. Az önce yükselmiyor. Şimdi çöp çıktı ya. Şak diye destansı yükseliyor. En son efsane verecek gidecek 1000 altın atacak. Çöp. Ya Allah Allah. Destansdan çöp atıp durma bak. Destansı veriyor, çöp atıyor. Çöp. Tamam. Yükselme ha. Çöp. Yükselme lütfen, tamam. Artık böyle rica ediyorum stratejini. Çöp. Yükselme tamam ya. Tamam, <laughs> zaten Süper Ender'den bu böyle şeyler çıkıyor. Allah Allah ya gitsene. Ya destansı 3'ten destansı attı. 3'ünden de çöp attı ya, bir şey at artık. Git. Çöp. Pislik. Lanet. Aha yüksel. Ya az önce çöp çıktığında yükseliyorsun ya. Yüksel. Yüksel artık hani. Hiçbir şey çıkmadı, tamam. Tamam ha, destansı bakalım. Ha, evet, Jesse'nin kızgın çok ihtiyacım vardı. Tamam. Geç şunu artık. Ya Allah Allah, baga mı girdin, her destansından çöp atıyorsun ya. Gene bak. Gizemli yüksel, ah be, neyse. Tamam, bu çöp değildi en azından ve güzel bir filmmiş bu arada. Tamam, bu hesapta Albay Ruffs olduğunu bilmiyordum bu arada. Çöp, tamam, yükselme ha. Güzel. Tamam bunlar. Yani iğrenç bir açılımdı yani. <laughs> En uğursuz hesabım artık bu olabilir. Nova'ya geçtim. Bakalım adam akıllı bir şey çıkacak mı? Yani çıksın çünkü benim başlığa ihtiyacım var. Yoksa yükleyemeyeceğim videoyu. Kostüm aslında ümitliydim de. İki gizemden de çöp attığı için Sayın Supercell Reis. Bir tanesinden çöp attı, diğerinden pin attı yani. Destansı pin de olsa Buster'ını asla oynamayacağım. Hadi yüksel yüksel. Tamam ben. Yapacak çok da bir şey yok. Mortis'in üzgün, ben bu pini seviyorum, bayağı güzel. Hadi yüksel. Tamam güzel. Ne? Az önce nasıl oldu o? Aynı pinden iki tane çıktı. Nasıl olabiliyor ki? İmkan... Allah Allah. Şu an hala düşünüyorum da yok yani. Bakalım gene ne yapacak? Yeni pin muhtemelen. 100 kredi iyidir. Tamam, çöptü zaten galiba. Aynen çöpmüş. Çöp değil, hadi. Hadi hadi. Hadi aynen hadi. Çöp değil bu arada. Ve çöpmüş yani. Ender çıktı çünkü. Çöp, tamam geç. Çöp geç.
Hadi. Ya her çöp olmayan şeyi de ender atmak zorunda mısın? Tamam, çöp olunca destansı atmasından nefret ediyorum. Destansdan da bir şey çıkmıyor da işte yani en azından oran düşmesin. Bak mesela çöp şimdi süper yükseldi. Allah'tan destansı gelmedi. Hiç efsanevi gizem çıkarmadım. Ana hesaptaki gizemleri saymıyorum. Zaten hiçbir şey çıkmadı. Hadi. İlkten destansı gizemli ol ah be. Pin galiba. Karakter. Güzel. Ha, kostümmüş. Tamam, bu kostüm güzel bu arada, seviyorum ben. Yani pin sayesinde seviyorum. Yoksa dandik. Çöpten gene destansı attı. Artık bırak şu çöpten destansı olayını ya. Ha. Hadi buradan ver bir şey bari. 3 tane ekstrası var. 30 kredi peki hocam. Ha, bitti mi? Nasıl bitti lan? Ekstra. Bak bak aynen. Ben buraya fotoğraf alayım. Alamadım da çok güzel hocam. İnşallah telefon kapanmasa aldım. Yani çünkü nasıl iki tane üzgün pin çıkarmayı başardım bilmiyorum gerçekten. Bakacağım şimdi bir de Mortis'e nasıl oldu. Üzgün pin bir tane daha. İki tane üzgün takamıyorum ama bana iki tane üzgün pin çıktı hocam. Onu ne yapacağız? İki tane var bende saymam. Neyse. Yaşasın köpke hesabı. Bu arada köpke hesabı da 3K oldu. Suyu açtım bugün. Tamam. Burada biraz kulağınız kanayabilir. Ben star hediyelerinden ne çıkacağını merak ettiğim için burada ses açıyorum biraz. Çöp geç. Geçen iki karakter attı bu hesabı. Destansı da olsa atsın yani. Çöp. Tamam ya. Bak şu çöpten destansı verme olayını çok yapmaya başladı. Delireceğim en son. Konuşamıyorum evet. Atma. Atma. Allah Allah. Allah Allah ya sabır. Atma diyorum bak. Ender'de kal. Süper Ender tamam o da olur. Oran çok düşürmüyor. Ya son anda çöp sesi geldi. Çöp. Ha, o kadar da çöp değil. Çöp de değil. Ah be, efsane olmadı hadi. Ya şaka mısın? Bana ne ya, oyunun en kötü aksesuarı bu arada net. Aha yüksel gene yüksel. Ya tamam o da olur. Çöp de gelmiyordu. Bunun spreyi iyidir. Hani bak çöpten destansı verdi gene de. Şey destansından çöp verdi gene de. Hesapta 20 karakter mi ne var? Niye atmıyorsun karakterde gidip bana Emzin aksesuarını atıyorsun? Çöp. Ya tamam o kadar da oran düşürmüyor gerçi Süper Ender. Hatta direkt düşürmüyor diye biliyorum. Çöp yükselme. Abi efsaneviden çöp verdi. Dalga mı geçiyorsun ya? Çöp sesi geldi.
Geç ya geç. Abi daha zaten oran düştü daha ne veriyorsa versin geç ya. Lanet olsun. Adam efsanevi verdi gitti saçma sapan çöp attı ya. 1000 altın verdi efsaneviden. Bak bak destansdan da çöp veriyor. Bu hesaptan nefret ediyorum. O kadar uğursuz bir hesap ki. Daha önce de yaşadım ben bunu bu hesapta. Efsanevi attı 1000 altın attı. Ya Allah Allah gene destansdan çöp atıyor bak. O kadar uğursuz bir hesap ki abi. Yani efsaneviden 1000 altın attı. Böyle bir şey yok ya. Hani hesapta 20 karakter var bu arada. Bir tane de bundan veriyormuş. Çöp çıktı zaten o da. Bak bu kadar uğursuz bir hesap yok. Ciddi söylüyorum. Daha bundan uğursuz bulunamaz yani. Daha var mıymış? İyi. İyiymiş iyiymiş. Gene mi çöp? Aha! Efsane. Tamam gizem de olur. Çöp çatısı çöp de çıkmıyor. Lütfen karakter. Benim bu Emzi'den çektiğim ne ya? Hani 2508 altın ne ya? Gel şuraya Emz Allah aşkına yani. Zaten bu iğrenç, bu varmış. Bunu kullanacağım tabii ki. Bu niye varmış onu da bilmiyorum. Niye bunu yükselttim? Gel bari takayım lanet pinini de. Hani yani ne diyeyim daha. Adam efsaneviden 1000 altın attı. 14.000 altınım var ya. Bir ay önce açtım hesapta. Burada bir şey var mı bari? Yok. Ah be. Dragon'u saymazsak son hesabım ki saymayalım bence. 167 kupa zaten. <laughs> Hani sayacaksak da yok zaten kulüpte de değil. Olamazdı. Yani geçen bu hesaba Leon çıktı. O yüzden çok da önemli değil yani şu an. Her şey gelebilir. Mega Kumar'dan Leon çıkardım geçen, o yüzden bundan çok ümitli değilim. Çöp değil ama çöp yani ender çünkü. Tamam geç. Geç. Yani bak dediğim gibi Leon çıktığı için geçen, ama mesela şimdi köpke hesabının şansı çok düştü. Çünkü efsanevi attı zaten. Daha fazla atmayayım diye düşünüyor oyun. Ama atmadı aslında. 1000 altın ne? Hani 1000 altın 100 taş ediyor olabilir ama o zaman bana 100 taş versin. Ben 1000 altın istemiyorum. 1000 altın bir aksesuar ediyor. Hadi ya. Tamam bu hesapta zaten dediğim gibi geçen Leon çıktı. İnşallah sesler o kadar da yüksek değildir. Hafif bir kısayım hatta. Tamam çöp. Ender çünkü. Hadi. Hadi. Ah be.
Rorty'nin spreyi. Tek sorun ne? Çöp de gelmiyor. Karakter. Aha! Oho! Ne desem değil mi bu? Aynen, çok güzel kostüm lan. Bir sprey de var. Ay çok güzel. Zaten yeni hesabımda vardı ama umurumda değil. En şanslı hesabım bu arada. Geçen Leon attı, şimdi Yetsem attı. Ya zaten Ender attı yani, bir zahmet. At at, istediğin kadar at. Umurumda değil daha fazla. At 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 at. Önemli değil. Hadi. Aha. Tamam. Gizem niye yükseldi bir de? Çöp de çıkmıyor. Ah be. Tamam. Oyunun en kötü aksesuarı bu bu arada. Fikrimi değiştirdim. Çöp tamam geç. <laughs> Az önce de bir de... Abi net en şanslı hesabım bu arada. Şu an bir şaşırdım yani. Geçen Leon çıktı, şimdi geçsin. Sen var mıydı hesapta? Sen olduğunu bile hatırlamıyordum. Demek ki varmış. Hadi. Tamam ya, destansı <laughs> sıkıntı değil daha buradan ne veriyorsan ver. Tamam ne veriyorsan ver yani gerçekten. Başta yazabilecek bir şeyim olduğuna göre artık videoyu kapatabilirim. Ben de sen var değil mi lan? Aynen varmış. Yeni hesapta da vardı, artık burada da olsun. Bir zararı yok bana. Zaten bir tek bu hesaba bir şey çıktı. Gerisi hep full çöptü yani. Saçma sapan şeylerdi. O yüzden bu hesapta böyle bir maç atabileceğim. Zaten <laughs> Sam'le çok yüksekmiş kupası. Ama aynı hesapta bir 3 maç 8 maç kazanmayı da denerim yani. Neyse gireyim bir maç burada atayım. Şimdi buradan gelen star hediyesinden bir de şey geliyor, böyle efsanevi Crow falan geliyor. Tomar 753 10 kupada bile. Peki hocam. Kudurun. Kudur Poco. Benim yetişemim var. Senin var mı? Bu arada katil palyaço Sam daha güzel ama en iyisi Sezar Sam kesinlikle. Ve ben de var. Çok mutluyum. Şu an alınabiliyor galiba. Yanlış bilmiyorsam ama ben bu Brawl Pass zamanında almıştım. Gel Shelly gel. Düşük kupadayız. O kadar zeki olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden seni öldüreceğim. Ve pin atacağım. Çünkü çok güzel bu pin. Maymun sen pini. Sen neye vuruyorsun lan orada? Tomar 753. Gel seni ben bir öldüreyim. Sırf adın Tomar 753 diye. Tomar 753'ün kullanıldığı başka ülkelerde varmış bu arada. Yeni öğrendim. Sırf Türkiye'ye özgü bir şey değilmiş. Ama Berezal'den çıktı yani, bunu <laughs> biliyorsunuz zaten. Geber sen de. Şimdi hatta yeni bir star hediyesi daha var. Oha ne kadar çok görev varmış lan.
Çöp çıkmıyor. Güzel. Ha? Şaka. Ya ne veriyorsan ver hocam daha yani zaten. Buradan da iki tane gizemli, bir tane efsane ve efsaneden bu gizemler çöp. Yani çok güzel açılım aslında baktığımız zaman. Başta yazabileceğim iki efsanevi, 2 4 gizemli diye. Ama yani sonuç olarak ben bunu sadece bir efsanevi sayarım. Gerisinden çöp çıktı. O yüzden diyecek de çok da bir şey yok. En hesaba geçeyim ben. Bir iki maç atayım. Stadiyelerini oradan da alalım da artık kostüm atsın yani. Ana hesaba da yeni hesaba bile sürekli Leon çıktı lan geçen yani. Ana hesaba bir kostüm atmıyor. Yeni hesaba yok Leon atam, yok Otis atam. Bir kostüm atacağım, çok da bir şey istemiyorum yani ya. Zaten hesap karakterler bakımından max yani. Normalde güncelleme geldiğinde çarşamba gününe kadar geliyordu ama salı mıydı çarşamba mıydı hatırlamıyorum. O da olabilir. Eğer salıysa şu an o Supercell o alışkanlığı bozdu. Çarşambaysa sıkıntı yok. Harita neymiş ona bakayım da. Lan dur, çakta girmeyeceğim ya. Neyse geliyorum. Bir kez daha söylüyorum. Dünyanın en mantıksız otosu bu oto ama neyse hadi bakalım. Üçüncü bir şekilde oldum bakalım. Bakıyoruz evet. Neyse artık. Çok çıktı yani zaten yükselmiyor lütfen, tamam. Oranın düşmesin diye yükselmemesi lazım. Şimdi Larry ve Lawrie'yi alacağım. Evet çok şey yaptım ama zaten bu karakteri bak şu an 576 kupa olmasının tek sebebi günde 8 maçı ben genelde Larry ve Lawrie ile kazanıyorum. Görevlere de zaman kalsın diye yani. Ondan dolayı böyle. Yoksa oturup Larry ve Lawrie kasmadım. Oh my god, 22 rütbe Larry ve Lawrie dünya sıralamasında 78. Seviyesi. Daha iyi bir şey beklerdim ama en sevdiğim karakter çıktı, ne yapalım. 600 kupa üstünde maçların bu kadar kolay geçmesi aslında normal değil. Ama işte en sevdiğim karakter gereğinden fazla güçsüz olduğu için çok güçsüz. Bu şekil şeyler olabiliyor. Bu ne zaman şey oluyor bu arada? Bana 1250 altın verecekmiş. Çok teşekkür ederim. Artık ne yaparım bilmiyorum. Burada kanun benim aslında almak o kadar basit ki yani. Hazır ustalık iki katı bilmem etkinliği var. Çok basit Larry ve Lawrie ile oturup bunu almak ama asla oturup Larry ve Lawrie kasmayacağım için bunu yapmayacağım. Ama belki bir ara Mortis kasarım. Üşeniyorum ama <laughs> yapabilirim yani. Hani sonunda kaybettim. Onda da bot 46 reis'e canım 300 iken öldüm. Yapacak bir şey de yok yani. Zaten amacım Larry ve Lawrie kasmak <laughs> değil. Bir zahmet olmasın. 3 maç kaldı. Onu artık başka karakterle yapayım. Vallahi içim daraldı yani. Nefret ediyorum Larry ve Lawrie'den ama basit diye de oynamam gerekiyor yani böyle şeylerde hızlı olsun diye. Eğlenceli bir karakter olsun diye Piper'la giriyorum. Her taraf kit oluyor yani. Tamam meta tamam da artık oynamayın be. Biraz daha eğlenceli karakterle oynayın. Kit mesela sıkıcı bir karakter hani. Artık karşı çıkan olursa olmasın yani.
En sevdiğim karakter Reis beni çok geri yetenek gerektiren bir şekilde öldürdü. Neyse, yapacak bir şey yok. Son maç zaten. Aşırı güzel eğim aldım bu maç ve bu kostümü alamadan önce eğim alamıyordum. Galiba ben kostüm aldığım karakterlerde iyi oynuyorum. <laughs> Bilmiyorum ne alaka ama yani bu kostüm aldığımdan beri güzel oynuyorum ve 39 taş neredeyse beleşe geldi. Belki de ondandır. Tamam, maçın başından beri buna ulaşan pislik çakı öldürdüm. Oh, Surge de beni öldürenleri ve Lawrie'yi aldığına göre. İyi bir maçtı. İyi bir star <laughs> hediyesi istiyorum. Hadi. Evet. Yani hani saatlerdir uğraşıyorum. Saatlerdir demez aslında. Yani uğraşıyorum 2 saattir. Bana bunu verdi. Çok teşekkür ederim oyun. Gerçekten bayağı ihtiyacım olan bir şeydi. O zaman çöple birlikte videoyu da bitireyim.